Cupcake'lerim, bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeye bakıyoruz ve ben çok heyecanlıyım çünkü çok güzel görünüyor. Hadi o zaman videoya uzatmadan başlayalım. Çok güzel gözükmüyor mu? Burada e, böyle bir yer var. Ben sepeti çok merak ediyorum ama galiba sepete bir şeyler gelmemiş. Etrafa bakın, bu ne? Çok güzel değil mi? Şuna tıkla. <laughs> Çok tatlı değil mi? Oy, ekran kaydı. Çok tatlı, ben çok sevdim. Aa, bu ne? Ne oldu? Ha, bu şey. Tamam. Bunu biz petlerle yapmıyor muyduk? Bir tur yapalım bari. Biri benim kalkmamı istiyor galiba. Ee, ne anladım ben bu işten? Kimle savaşıyoruz? Yanımızdakiyle mi? Galiba ıskaladım. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Geçsek mi bunu? Hem, anladım gibi ama geçiyorum. Burada da bu evlerden var. Suladıkça büyüyenlerden aldık. Yiyelim. Yiyelim, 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 yiyelim. Şura çok tatlı gözüküyor. Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Şuraya bakın. Çok tatlı. Horoz. Hemen horoz çıkaralım. Yani tavuk. Tavuk yani arkadaşlar, tavuk değil. Tavuk. Bebek tavuk. Çok tatlı. Uyusun bakalım. Şu şarj de bir gitmedi. <laughs> Çok tatlı. Bakalım devam edelim, orada uyusun. Mara yine bir şey gelmiş mi diyeceğim. Bu ne? Tuvalet. Evet. Buraya çok bir şey gelmemiş ama tavuk kardeş, yani tavuk kardeş gelmiş. Hmm, bakalım hediye verecek mi yine? Benim, benim ekranım niye aşağı kayıyor? Sinirim bozuldu. Hediye. Aa. <laughs> O ne? Göremedim, çok hızlı geçti. İki aya- ayaklı Hindistan cevizi. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu spora koyalım. Bu büyüsün. Çok yakışıklı oldu. Evet, devam edelim. Ay.
Şu şeyleri çok beğendim. Şu yukarı çıkalım. Uçalım. Neyle uçalım? Şununla uçayım iki dakika. Ey, uçayım. Uçamıyorum, ekranım kayıyor. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Çiftlik mi bu? O ne? Çok tatlı arkadaşlar, size gösteremiyorum. Sinirim bozuldu. Ekran kayıp duruyor. Biraz daha böyle olursa oyundan çık. Mö, <laughs> İnek. Ve damız. İnek ve damız. Ekran. Bu ne? At mı bu? Unicorn galiba. Koyun. Bu ne, köpek mi? Kurt mu? Anlamıyorum ben. Sepete girek. Sepet sepet sepet. <clears throat> Oh. Ana. Oh my god. Arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Ben çok sevdim. Çok tatlı bence. Bakalım kutudan neler çıkıyor. Oh my god. Üstü çok iyi. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? altmış beş bin lira sadece. Alırım. Param yetiyor ama şu an almayacağım. Bıyık. Pepe. Neyse. Premium kredi kartı aldım. Bu bana çok gerekli bence. Niye gerek olmasın? Niye? Bir dakika, biz şu an karta para mı verdik? Ne ne ne? Neyse. Arkadaşlar, sepet çok iyi diyecektim. Boş yarısı. Şu petlere bir daha bakmak istiyorum. on sekiz lira. Oha. Artık seviyeli mi çıkıyor? Bakın, birinci seviye, beşinci seviye. Parlak. Birinci seviye, üçüncü seviye, beşinci seviye. Parlak yok domuzun. Horozun parlağı var. Oh my god, oh my god, oh my god. İnek. Ben bu ineği çok sevdim. At var. Bu atı görünce aklıma Roblox geldi. Ben Roblox'ta hep ata binerdim. Neyse. Eşyalara bakalım. Çok tatlı değiller mi? Ben bayıldım bu arada. Siz de nasıl beğendiğinizi veya beğenmediğinizi, fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir tane kutudan açalım bence. Açıp geliyorum. bir, iki, üç. Bu çıktı. Tatlı. Tamam. Çark yenilenmiş mi? Bakalım bakalım bakalım. Yenilenmemiş ama biz çevirerek. Ay, çevirelim. <laughs> Konuşamadım. Ee, az önceki kızı bu arada alacağım. Karar verdim, alacağım. Çünkü çok güzel. Neden olmasın yani. Alalım. Çok tatlı. Ben bayıldım. Eteğine de bakacağım. Çok şirin. Saçı kullanır mıyım? Büyük ihtimal kullanmam. Kıyafeti kullanırım. Çantayı belki. Ayakkabıyı net kullanırım. Yüzü kullanır mıyım? Kullanmam ben. Çünkü hareket eden gözleri sevmiyorum. Ve ağzı biraz fazla yukarı çıkmış. Alalım.
Çok tatlı. Deneyeceğiz. Bakalım başka bir şey al- alalım mı? Ay aşağı çok tatlı. O kızı aldık. Bunu ben başka bir gün almak istiyorum. Ama belki almam. Çünkü çok parasılı ve ben çok parasız şeyler sevmiyorum. Hmm, bakalım. Bakalım. At ne kadardı? iki yüz elli elmas maşallah. Hemen e, giyinelim. Bakalım. Çok tatlı oldu. Şu kafamdakini de çıkaralım. Kulaklığı. Ama yüz gerçekten tam benlik değil. Ve bunun bence paralı olması gerekti. Yani ben olsam, admin yerinde olsaydım bunu seksen beş lira falan ya da elli lira yapardım. Ama iyi ki yapmamış. İyi ki yapmamış. Ay bir de karta bakalım. Yeni kart gelmişti. Böyle. Hiçbir şey yaramıyor. Ve arkadaşlar artık yeni fark ettim. Bunu kapayabiliyoruz. Kap- kapayıp açabiliyoruz. O da bence çok tatlı olmuş. Şimdi dünya tarafına gidelim. Kastı galiba. Böyle. Buraya çok bir şey getirilmemiş galiba. <clears throat> Sesim gitti. Evet, gidelim. Bu seneki de bu mu olmuş bu güncellemedeki? Neyse. Ama oh my god. Çok tatlı. Tam burada poz vermedik. Hemen vermem gerek. Çok tatlı değil mi? Siz bu paketi alır mıydınız? Yorumlara yazın. Arkadaşlar burada inşallah artık kreatör olurum. Yani sürekli bana yorumlarda e, kreatör olmayı düşünüyor musun ya da kreatör başvurusu yapmayı düşünüyor musun falan sorular soruyorlar. Ben yanıt veriyorum size ama siz hala soruyorsunuz. Başvuru yaptım ama hala bir mesaj gelmedi. Ve inşallah olurum, yani alırlar beni kreatörlüğe. Galiba bu kadardı videomuzdan. Evet, o zaman bugünkü videomuzdan da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.